Valla bir gün şöyle aslında Edremit'i gazeteciler gezdirseniz yapılan çalışmaları yerinde görse aslında çok daha faydalı olur.
Valla gazeteci arkadaşlarımız onları görmekten <laughs> ziyade gazeteci arkadaşlarımız ya nerede belediye nasıl avanta verdi de kaç lira para aldı diye onun peşinde koşturmaktan yapılan işlere bakamıyorlar ki. Gazeteci arkadaşlarımızdan birisi kalkmış bana diyor ya ben diyor Gürespor'un maçını yayınladım, ben bundan dolayı 4000 lira para isterim. Ulan kime sordun yayınladın? Maç yayınladıysa sen telif hakkı ödeyeceksin dedim diye bana darıldı, kızdı ve şimdi <laughs> Büyük Kamil Saka düşman oldu. Düne kadar babam diye dediği adama düşman oldu. Neden? 27 bin lira. Ben o televizyona para ödememişim, Edremit halkının parasını 27 bin lira ödeyecekmiş. O zaman benden iyisi yoktu. Gazeteci arkadaşlarımız bunlarla uğraşıyor şimdi şu sıralar çoğu.
Evet. Biz yine de meslektaşlarımızın belediye tarafından toplanıp bir gün o yapılan hizmetleri yerinde gösterilmesini çok isteriz.
Biz her zaman hazırız.
Çünkü farklı yorumlara neden olmaksızın daha objektif net olarak işte burada bu yapılmış, bu çalışma yapılmış,
Biz her zaman hazırız buna. Her zaman.
onu yapmakta fayda var.
Ne zaman isterseniz biz buna hazırız ve her zaman o tür gezileri yapabiliriz sevgili Doğan.